Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir seri başlatıyorum. Adı da Minecraft'ta ülke açacağız. Yani Minecraft parodileri gibi bir şey. Şimdi hemencik başlayalım. İlk mekan olduğu için 14'e 5 uzunluk yapacağız. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Aman videoyu ne uzatmaya gerek var ya. Ben yapayım, karşınızdayım. Yol falan da yapayım. Karşınızdayım. Arkadaşlar mekanı bitirdim. Allah. Şöyle oldu. Böyle. Bunların falan hep içini de doldurdum etlerle dolu. Ondan sonra yolu yaparken bu koyunlar sağ olsun bırakmadı. Ben de neyse dedim, göstereyim dedim. Yolu da beraber yapalım. Buradan nasıl desem bir yol çıkaracağız. Şuraya yaya geçidini yapmıştım ben de. Şöyle bir iki tane koyuyoruz. Bir iki tane de beyaz. Pardon, yanlış koyduk. 2 1 2. Hatta yok, 3'e 3 yapalım aynen. O zaman şurayı da kazalım. Şöyle. Burayı da kazdıktan sonra şu pürüzsüz kuvars basamağını koyalım. Bunu da koyalım. Zaten buralara şerit çekilmeyecek. Şöyle. Buraları da yapalım. Şöyle. Koyun çekilir misin? Hı. Şöyle hızlı koşalım. Buraya da iki tane 1 2 3 1 2 1 2 3 1 2 3. Ben yolu yapayım, karşınızda olurum. Arkadaşlar yolumuz da bitti. Böyle oldu yolumuz da. Bence güzel olduğunu düşünüyorum ben. Şimdi buraya yaya geçidi mi yapalım yoksa buraya bir bina mı yapalım? Bir aklıma fikir gelmiyor. Bence buraya yol devam etsin. Tam şurada olsun bence. Tam burada olsun. Burada bir tane villa olsun. Burada burası da ana yol olsun. Buraya bir sürü mekan yapalım. Market falan filan. Çıkar mısın? Çık çık çık. Çık. Heh.
Şöyle kapatalım. Mekanımız böyle oldu. Ben de böyle durumlar için ne yapacağımı düşünürken aklıma şöyle bir şey geldi. Böyle. En üstte mi yapsak? Neyse böyle olsun ya. Buraya da belki yazı yazarız. Güzel oldu bence. Buraya da mekan yapacağız. Buraya yol yapacağız. Buraya da villamızı yapacağız. O yüzden şöyle bir dönüş nasıl yapabiliriz? Şuraya kırıp bunu buraya. Abi şu anda beynim yandı ya. Vallahi beynim yandı. Bir dakika. Topraklarını şuraya kapat. Dönüş için o zaman şöyle yapacağız. Buraya bir yaya geçidi yapacağız. Buraya da bir siyah beton. Buraya kadar insanlar yürüyecek. Burası yaya geçidi. Bence yaya geçidi birazcık küçük oldu ya. Yaya geçidi yaptıysak o zaman burayı da böyle hızlıca kıralım. Birkaç yolda kalmış, iki tane. Burayı da ben yaya geçidi yapıp geliyorum. Pardon, yaya geçidi demişim. Neydi? Kaldırım yapıp geliyorum. Şimdi yolu yaptık. Buraya bir ev yapalım. Evimizin rengi ne olsa gri olsun ya. Bence de gri olsun. Açık gri beton. Tamam. Yola gelmeyecek şekilde garajı da olacak zaten. Böyle burası araba sokacağımız yer.
Bu iki kalan yer arka bahçeye giden yer olacak. Buraya bir garajın içine giden bir kapı yer yapacağız. Şöyle. Kapı. Bence demir mi? Yok ya, buna ya demire gerek yok. Şöyle. Burası garajımız olduğu için şöyle bir alan yapacağım garaja. Şöyle. Ben garaj yapıp geliyorum ya. Evet arkadaşlar, garajımızı da bitirdik. Böyle. Gayet ya ilk 4 araba sığmalık oldu ben. Yok 4 değil ya, birazcık abarttım. 2 araba 2 de motor sığabilir. Buradan arka bahçeye gidiş yaptım. Şu üstten cam çekeceğim bir de. Camı çekeyim, geliyorum. Evet arkadaşlar, girişi de yapmış bulunmaktayım. Şöyle göstereyim. Şuraya fakat ben bir gri şey çekeceğim. Şurada aynı işlemi yapalım. Tamamdır. Şimdi evi bence video çok uzun oldu. Garajımızı yaptık. Mekanı yaptık. Yolumuzu yaptık. Şu yolu kapatalım bir. Gereksiz bir eşya şu. Tamam, kapattık. Burası garajımız. Burası. Hatta size bir kıyam olsun. Buraya da bir havuz yapalım. Ben havuzu da yapayım, geliyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi havuzumuz da bitti. Bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı sakın unutmayın. Hoşçakalın.